Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün BTS'in We Are Bulletproof diye bir videosunu izleyeceğiz. Daha demin ben bunu izledim ama sesim meğerse gitmiyormuş. Öyle kendi kendime konuşuyormuşum. <laughs> Öyle bir durum oldu. <laughs> Komik bir durum oldu. Yeni kalktığım için olabilir. Neyse abi direkt geçelim. Bunun hakkında hiç bilgim yok. Yani bazıları albüm falan yazmış galiba. Böyle bir yerde birkaç yerde gördüm ama özellikle açıp ha bu nedir falan diye bakmadım. Biliyorsanız abi yorumlara yazarsınız, tam olarak biz de bilgi edinmiş oluruz. Direkt geçelim, tekrar izleyelim, ondan sonra birkaç bir şeyler söyleyelim. Ondan sonra kapatırız. İftarımızı açarız zaten. Let's go diyelim. Bakalım. Baya baya eski emirleri falan göstermişler. Hani gelmişten geçmişe doğru. Dedim acaba hani bir İngilizce falan mı, şarkı Korece falan mı olur diye düşündüm ama Butter falan da vardı sonunda. Öyle bir ihtimal aklımdan kalktı. Ve 2 ay sonrası falan oldu şarkı zaten gelecek albüm. Adamlar 2 ay önceden albüm falan yapıyorlar abi. Üf. Dynamite Butter. Yani dediğim gibi We are bulletproof. Beraber söylemişler. Bir de yeni galiba o seslendirme sanırım. Çiu. Dediğim gibi. Aha. <laughs> Bununla ilgili zaten bir sürü video çıkar. Baya baya bakarız diye düşünüyorum ama hani tam olarak bilmediğim için albüm haberi falan gibi geldi bana. Ama ismi We Are Bulletproof olur diye geldi bir yandan da. Zaten böyle BTS kullanıyor böyle isimleri falan olsun albüm isimlerinde. Videonun sonu diyelim abi. Daha fazla <laughs> BTS'ten video istiyorsanız da video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.